Yarın, e, yarın başlayacak olan mübarek Ramazan ayı, ayı ile ilgili de görüşlerinizi ifade etmek için toplanmış bulunuyoruz. Önce mübarek Ramazan ayının herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ee, biz bugün itibariyle bir Ramazan'ı karşılama programı düzenledik. Ee, hoş geldin Ramazan programı. Bu saat on sekizde amfiteyatrodaki etkinliklerimizle başlayacaktır. Ee, geçtiğimiz günlerde de dokuz on bir Eylül tarihleri arasında da Fıstık Festivali'ni yapmış bulunuyoruz. Bu programın da onun bir devamı gibi olacağını düşünmekteyiz. Ramazan ayı insanların arasındaki yardımlaşmanın, barışın, sevginin üst düzeye çıktığı mübarek bir aydır. Ben bu ayın herkese mutlu olmasını temenni ediyorum. Ramazan ayı boyunca belediyemiz iftar çadırları düzenleyecektir. Her sene olduğu gibi, bildiğiniz gibi biz bunu göreve geldiğimizden beri her Ramazan'da geleneksel hale getirdik. Bu sene itibariyle Düztepe Meydanı Dergah Düğün Salonu içi, Şehreküstü Merkez İtfaiye içi, Kayönü İtfaiye içi ve Tıp Fakültesi'nin karşısındaki Ataparkı'na kurduğumuz çadırla Ramazan iftarını vatandaşlarımızla birlikte biz de orada yapmayı planlamaktayız. Ee, bunun yanı sıra yine geleneksel hale getirdiğimiz Ramazan'da iftardan sonra da yüzüncü yıl içindeki amfiteyatroda Ramazan eğlencelerinde bu sene düzenlemeye devam edeceğiz. Ee, ilki on üç Eylül Perşembe günü başlayacaktır. Mehteran Yürüyüşü, Fener Alayı ve Latif Doğan konseriyle. Sonuncusu da altı Ekim Cumartesi günü Zekai Tunca konseriyle tamamlanacaktır. Ramazan'ın tekrar herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi dokuz ila on bir Eylül tarihleri arasında ikinci Uluslararası Altın Antep, Gaziantep Altın Fıstık Kültür ve Sanat Festivali'ni gerçekleştirdik. Bu senekinin geçen senekine göre daha iyi olduğunu ifade edebilirim. E, özellikle halk katılımı daha fazlaydı. Gaziantep'te daha önceden bu tür etkinlikler olmadığı için geçtiğimiz sene bize birçok insan biz festivale gelecektik ama ilan panosunda girişin kaç lira olduğu yazılı değildi gibi enteresan sorular yönelttiler. Her şey Antep'te paralı olduğu için onun da paralı olduğunu zannetmişler. Oysa biz bunun ücretsiz olduğunu bu sene biraz daha iyi ifade ettiğimizi zannediyorum. Ee, burada sadece konserler değil, özellikle işin kültür tarafı da ön plana çıkmıştı. Özellikle dün İlber Ortaylı Hoca'nın söyleşisi mükemmeldi. Ondan önce Gaziantep Ticaret Odası'nda Antep Fıstığı'nın Mucizeleri isimli Doçent Doktor Özlem Tokuşoğlu'nun söyleşisini dinledikten sonra elimizdeki nimetin ne kadar iyi ve önemli olduğunu biraz daha anlamış bulunuyoruz. Ee, bunun yanı sıra Yine bu kültür etkinlikleri çerçevesinde e, Viyana Sebze Orkestrası'nın sunduğu müzik hakikaten çok ilginçti ve görülmeye değerdi. E, ayrıca bizim bu etkinliğimize katılan Duisburg Belediye Başkanı Sauerland'ın bir söyleşisini de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, daha önce Bülent Serttaş konserine birlikte gittik. Daha sonra da amfiteyatrodaki Hakan Aysel Burcu Güneş konserine gittik. Bana çıkarken sanki Pavarotti'yi izledim, bu kadar mükemmel bir ses olamaz gibi memnuniyetini ifade eden bir söyleşide bulundu. Ee, burada şunu ifade etmek istiyorum. Bizim bu festivalimiz kendi açımızdan hedefine ulaşmıştır. Buradaki hedef bu şehirde yaşayan insanlar arasındaki sosyal kaynaşmanın biraz daha artırılması anlamındadır. Bu açıdan da önümüzdeki senelerde de daha iyi olacağını ifade etmek istiyorum. Bu seneki e, festivalimizden de memnun olduğumu söylemek istiyorum. Son olarak söylemek istediğim bir konu var. E, dün bir gazetede gözüme ilişti. Beyaz, e, Bayas Han'ın ihalesiyle ilgili.